Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber askeri sandık kutu açılımı yapacağız. Hemen açalım askeri sandığımızı. Dükkanlardan birine araba şeyi gelmiş, bakabilirsiniz oyuna girip. Totalde 13.207 liramız var. Şimdi açıyoruz siftahımızı. Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir abi. Arkadaşlar çok güzel şeyler gelmeyecek gibi ama totem yapalım. Bir totem yapmaya çalışalım. Şu seti çıkarabilirsek güzel olur. Ama deneyeceğiz tabii. Arkadaşlar hiç güzel olmuyor. Mesela şunu yapmaya çalışalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bundan sonra da klasik sandık kutu açılımı yapacağız. Bir şey çıkardık arkadaşlar. Duralım bakalım. Bundan 4 tane var arkadaşlar. Şöyle çok önemli bir şey değilmiş. Son kez açıyoruz bu son. Umarım güzel bir şey gelir arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey gelmedi klasik sandıkta. Sadece bir tane şeyimiz var. Ne derler ona? İşte bir tane var. Buz diyarı çıkarmaya çalışacağız bakalım. Belki çıkar, belki çıkmaz. Arkadaşlar bir totem deneyeceğim. Arkadaşlar bana bu çıkmıştı bir keresinde. Haydi bismillah. Arkadaşlar internet çok fazla çekmediği için biraz böyle yavaş ediyor. Koleksiyon seviyem yükselmiş arkadaşlar. Aa, internet niye çekmiyor? 3 tane şey geldi arkadaşlar. Deneyelim.
Umarım şansımız olur arkadaşlar. Umarım şansımız olur. Yani buz diyarı çıkması çok zor oluyor ama deneyelim. Belki şu kaskı çıkartabiliriz. Bak, en düşük seviye. Bunu da böyle yap. Haydi bismillah. Aha arkadaşlar bir şey çıkardık, bir şey çıkardık. Umarım süresizdir. Süresiz galiba. Hemen bunu denedikten sonra bir gameplay atarız ya da vs atabiliriz arkadaşlar. Acaba güzel durur mu ya acaba? Arkadaşlar güzel olursa var ya. O inene kadar son bir kez daha açalım. Belki bir diğer çıkartırız. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar seti deneyelim. Arkadaşlar set böyle. Güzel ya galiba. Arkadaşlar artık bu seti kullanın biraz. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.